Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bu bölümde Cüneyt Baba ile oynuyoruz. Bu karaktere neden Cüneyt Baba diyoruz? Bu karakter çünkü ilk çıktığı zaman arkadaşlar yüreklilik o kadar güçlü bir avantajdı ki yıkılmıyordu. Cüneyt Arkın'ın bir tane filmi var, Yıkılmayan Adam, yani ismi tam doğru mu emin değilim filmin adına. Böyle final sahnesinde vuruyorlar falan, baya böyle 10-20 ile ateş ediyorlar, yıkılmıyor. O yüzden Cüneyt Baba diyorum buna. Yıkılmayan adam, yüreklilik avantajını aldık. Oyuna geçmeden önce size avantajlarımı anlatıyorum ve hızlı bir şekilde oyuna geçiyoruz. Cüneyt Baba ne iş yapar? Öncelikle arkadaşlar kendimizi bol bol iyileştirmemiz gerekiyor. Kurbanları önüne geçeceğiz. Arkadaşlarımızı koruyacağız. Onların yerine darbe alacağız. Ve bu şekilde yüreklilik avantajımız birikecek. Yüreklilik avantajı 3 koruma darbesi kazandıktan sonra etkinleşiyor. 3 koruma darbesi etkinleştikten sonra bizi tekrar mesela 3 koruma darbesi etkinleşiyor. Yaralıyız ya, tekrar vuruyor. Tekrar derin yara etkisine sokuyor. Yani yere düşüremiyor 3 koruma darbesi aldıktan sonra. Çok güzel bir avantaj. Özellikle bazen oyun sonu çıkışlarda engellemek için ya da adamı kancını alırken falan gerçekten muazzam işe yarıyor. Nadir işe yarıyor ama işe yaradığında inanılmaz eğlenceli bir avantaj. Özellikle arkadaşlarınızla geliyorsanız gerçekten çoğu zaman işe yarar ama tek başınıza solo oynuyorsanız eğer biraz çalışması zor ama eğlenceli. Çalıştırmaya çalışacağım bu videoda. Merak etmeyin. Yüreklilik avantajını aldık ilk olarak. Diğer avantajımız kıvrak, çünkü başka bizi tüketen hiçbir avantaj yok. Kıvrakta neler oluyor peki? Hızlı atlama gerçekleştirdikten sonra en fazla 3 saniyede normal koşma hızından %150 daha hızlı koşuyoruz. Ve bu bizi tabii ki 40 saniye boyunca bitkin durum etkisine sokuyor. Win torbamız yok ama bu da güzel ya, fena bir avantaj değil. Zaten tüketen avantajların hepsi iyi. En başta win torbası olmak üzere. Bu ikisi var. Canavlimiz var, eğer bizi tünellemeye kalkarsa arkadaşlar, yani 60 saniye içinde kancadan kurtulduktan sonra tekrar beni kancaya asmaya kalkarsa tekrar bütün gün bekleyeceğiz mi diyor bu arada.
Are we gonna be here all day?
<laughs> Sinirlendi Cüneyt Baba. Canavlini arkadaşlar atıyoruz. Katilin sırtına saplıyoruz elimize ne bulduysak. Direkt 5 saniye boyunca sersemliyor. Yani anti tünel bir avantaj. Gerçekten güzel. Mutlaka almanız gerekiyor her rankta. Rank 20, 19, 18, 17 nokta nokta N artı 1, N eksi 1. Her rankta inanılmaz lazım olan efsane avantajlardan bir tanesi. Diğer avantajımız kişisel bakım. Medikal eşya olmadan normal iyileştirmelerini %50 hızıyla, yani yarı yarıya yavaş iyileştiriyoruz. Medikal eşyalarla da kendi iyileştirme verimini %20 arttırıyor. Çok güzel bir eklenti. Eğer, özür dilerim, avantaj. Eğer tek başınıza bu oyunu oynuyorsanız uzun sürüyor. Yani kanlı kasap falan olursa 3 gün sürüyor iyileşmeniz ama güzel bir avantaj. Bunu alma sebebim Medik ilk yardım çantasıyla birlikte kullanacağım. Bunu hem daha verimli olacak hem ilk yardım çantam bitince kişisel bakımla kendimi iyileştirmeye devam edeceğim. Çünkü arkadaşlarımıza etten duvar öreceğiz. Koruma darbesi alacağız. 3 koruma darbesi alınca direkt bir şekilde yürekli çalışacağız. Mesela arkadaşımız düştü diyelim. Mesela o sırtında gezdiriyor ya, sırtında gezdirirken önüne geçeceğim. Bana bir tane vuracak. Bu şekilde de nişan toplamaya çalışacağım. Tabii ki bu süre zarfında çok verimli olamayacağım jeneratör yapma namına. Hani arkadaşlarıma böyle hapır hapır yardım edemeyeceğim. Gen rush atamayacağım. Ama Bir sebebimiz var. Oyun sonu güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Özellikle oyun sonunda çok eğlenceli oluyor. Yani ölen kişinin arkasına gideceğim. Yürekli çalışmaya çalışacağım arkadaşlar. Uzun süredir gerçekten bunu yapmak istiyorum. Defalarca denedim olmadı. Hani böyle uzun uzun video çekiyorum. Çalıştıramıyorum bir türlü. Çünkü dediğim gibi solo biraz çalışması zor. Bu şekilde böyle. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Video sonunda da eğer videoyu izledikten sonra hoşunuza giderse bakalım avantajlı mı? Bunu da muhakkak yazın. Daha sık getireceğim. Eğlenceli olacağını düşünüyorum eğer çalıştırabilirsek. Şöyle hemen hazırı veriyorum ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve neredeyiz arkadaşlar? Hangi haritadayız? Witcher haritasındayız. Hadi bakalım. Bol şanslar bana. Bu sefer çalıştırıyorum ya. Bilmem kaçıncı denemem ama bu sefer çalışacak arkadaşlar. Kaçarı yok. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım. Bak o totem bulduk direkt. Totemci teyze. Çok kötü bir yerde totem spawn olmuş bu arada. Berbat bir yer yani. Saniyesinde kırıldı ki kırılır zaten. Bakalım. Güzel. Neydi bilmiyorum artık. Ya ölümsüzdü tek başına. Ya da Umut yiyen de olabilir. Tam emin değilim. Birisini yaraladık. Kim o? Spirit mi? Evet, Spirit gördüm. Spirit var. Eğer Spirit'se şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu bitecek. Eğer başka totem bulursak buraya geliyor bu arada. Eğer başka totem bulursak kırmayacağız. Taktik bu, tamam mı? Taktik bu şekilde arkadaşlar, bakalım. Bizim takip ediyor. Güzel. Şuradaki paleti kullanmak zorundayım mecburen. İçeride biraz daha dans edebiliriz ama burada biraz daha dans edebiliriz. Bakalım ne yapacak. Bir tur daha atar mıyız? Atarız herhalde. Atarız, atarız, atarız. Hop. Bir tanesi daha bitti. Kardeşim nereye gidiyorsun? Daha karpuz kesiyorduk. Beni bıraktı galiba. Bıraktı mı? Emin değilim. Hop. Bıraktı, evet bıraktı. Adamı kurtardılar. Güzel. Geldim. Az daha atlayacaktım orada. Şeyi unuttun o. Bir dakika. Totem mi yanıyor? Yok. Yanlış alarm. Yanlış alarm. Bir gen daha bitti. Kardeşim geldim. Hadi. Ben görünmez bir Cüneyt babayım. Aha gidiyor onu. Çing çang çong yapıyor arkadaşlar. O da t-bag yapıyor. Oğlum şu jeneratörleri yapın da bir Allah rızası için <laughs> şunu çalıştıralım artık ya. Lütfen bak yalvarıyorum. Çok uzun emek veriyorum gerçekten arkadaşlar. Çok emek veriyorum ya. Çünkü maalesef her defasında çalışmıyor. Nerede aga adam? Güzel. Ha mecburen hit almam gerekiyor bak şimdi. Bu bana vurması lazım abi bir tane. Böyle böyle dolduracağız yani. Yapacak bir şey yok. Bir tane vurur giderim ben abi buradan. Oradan giderim. Oo bölge. Ne dedim size? Spirit'in bir tane totem varsa yanan diğer totemini kırmayacaksın aga. Kırmayacaksın. Çünkü belli yani bölgeye musallat. Neyse kendimizi iyileştirelim ama. Şöyle de bir şey var. Ha, iyileşsek de tek yiyoruz şimdi. Sıkıntı orada. Biraz vakit geçirmemiz lazım.
Şu an bölgeye musallatlı Spirit eğer birisini düşürürse maçı çok çevirme ihtimali çok yüksek. Ama eğer şu bölgeye musallat kimseye kullanamazsa çok avantajlı sayılacağız bu oyunda. Bakalım neler olacak. 3 gün süren bir iyileşmenin ardından niye kişisel bakımı kullanmadım biliyor musunuz? Medkit'i. Acil bir durum yok ya. Abi düştü galiba. Hay Allah kahretsin. Son saniyede. Son saniyede düştü serseri. Aa düşmedi lan, düşmedi düşmedi. Düşmedi. Hadi düşme. Düşmedi. Hadi be. Son sulan bu kadar anlaki olmazsın be kardeşim be. Kardeşim. Oha ikinci faza girdi lan adam. Hop geldim. Tam saniyesinde var ya. Tam saniye saniyesinde yemin ediyorum. Çok kötü oldu ya. Tam 0.01 saniye düştü biliyor musun? Tam DC'lik bir düşüş oldu. Gerçekten üzdü şu an beni bu. Güzel. Buraya gelecek. Ne yapacağız? Şuradan tak atlarım abi. Pat giderim. Herifleri kurtara kurtara gidiyorum yemin ederim. Güzel kardeşim. Yürüyün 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 kaçın. Hangi jeneratör yapıyorsunuz? <laughs> Saldırın jeneratörlere. Olaylar bir şeyler yapın. Ah be, Ellie'yi kovalıyor yine. Ellie. Ellie kardeşim geliyorum. Bir hit daha almaya geliyorum ya. Ama şu jeneratörü de yapmamız lazım bir yandan. Biraz Ellie oyala. Ah, Ellie'yi göremedi. Buraya gel, buraya gel. Bırak Ellie'yi. Jeneratörler bitiyor. Ah gördü Ellie'yi. Bir dakika, Ellie'ye yardım etmemiz lazım arkadaşlar. Bu da bitiyor bu arada. Biraz da bu kardeşe yardım. Aa bir dakika, bir saniye. Önüne geçersem ben bunu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kardeşim geldim geldim geldim. Dur dur dur. Sabit dur, sabit dur. Kıprama. Abla ya da kıpra kıpra kıpra. Fırla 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 fırla. Sana gelecek. Oğlum bir dur da bir iyileştireyim ya. <laughs> Bir sinirlendirdi beni. İyileştiremedim adamı. Oradan da başka birisini kovalıyor galiba. Tamam, ona da it alırız. Ona da it alırız. Oo. Bir dakika, medkitle iyileştireceğim seni. Buraya gelebilir çünkü her an. Al. Aa, skill check ulan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Skill adamı izlerken bak skill check çıktı. Basamadım. Biliyor musunuz? Adama tamam. Ulan bir ona gidiyorum bir ona gidiyorum. Dur dur geldim geldim. Gel buraya. Süpersin be. Sen var ya. Sen giymişsin pastel rengi kıyafetleri de, nerenin oyuncususun bilmiyorum kardeşim. Ama tam olarak arkandayım şu an. Hit saydı mı? Hit saydı mı? Saydı galiba. Saydı galiba. Bakalım bize gelecek mi? Tamam kanka, aynı yere koşmasaydık iyiydi ama neyse. Olsun da olsun. Ona gidiyor, ona gidiyor. Hadi be, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Peki ben buradan bir iyileşme daha yapıp bir dakika bir dakika bir dakika. Kıvrak. Baba kaçar. Kendine good bakıyorsun. Allah'a emanet oluyorsun. İnşallah yapıp yakalamaz biz buradan ya. Yakalar mı? Yakalayamadı galiba. Böyle içeri girelim abi. Onu da kaldırdılar. Ulan siz adamsınız. Bir kaldı arkadaşlar. Bir kere daha blok attığım zaman olay bitiyor. Yine eldeler. Bekleyin bekleyin. Şükürler olsun bu sefer çalıştıracağım var ya. Çok şu an o kadar mutluyum ki gerçekten. Ağlamamak için kendimi şu an zor tutuyorum. Aha yapıştırdı yine. Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şey yapmamız lazım. Benim şu Tükenik durumun da bitmesi gerekiyor. Eli nereye koşuyor? Abi o kıza bir tane daha hit almamız lazım ya. Dur dur dur. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Buraya geliyor büyük ihtimalle. İçeri mi kaçtı? İçeri kaçtı, bir yerlere gitti abi. Dur dur, değişik olaylar oluyor şu an. Paleti kırdı. Ablacım geldim geldim geldim. Tam arkandayım. Tam arkandayım. Bir kere daha. Oo. Sana helal olsun kız. Fadik. Fadik sana helal olsun. Geliyorum. Geliyorum. Dön buraya, dön buraya. <laughs> Oğlum bir dakika Fadik, blok atacağım, bir dakika bekle. Seni Allah. Ulan sen niye koşuyorsun? O niye koşuyor abi? Hop arkandayım. Aha. Vallahi aldım bir iddia artık. Başının çaresine bak. Sakın. Sakın bana vurma kardeşim. Şu an ben zaten dokunulmazım. Bir dakika, bunu çok kritik bir yerde harcamamız gerekiyor. İşte şimdi kişisel bakımı kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar ve bunu oyun sonu bakalım ne kadar nasıl çalıştırabileceğiz. Onu merak ediyorum. Yemin ederim var ya, şöyle hani sus işareti yapan hemşire gibi oldum ha. O kadar fazla heal yaptım ki adamları kendime. Şimdi bunda kendini kanıtla varmış. İki tane jeneratör kaldı. Bunu da bitireceğiz. Oyun sonu bakalım nasıl olacak. 3 kere blok atabilirsem var ya. Tam istediğim şey. Uzun süredir bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok zor yani denk getirmek. Hani takım olarak oynarken denk getiriyorsun da böyle tek başınıza oynarken biraz zor denk geliyor. Göreceğiz artık. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Son jeneratörümüz. Buraya geldi, bir yere gitti ama bilmiyorum nereye gitti. Oo, buradaki jeneratör de bitmiş. Harika. Peki şimdi bir dakika lan, sarı bir şey. Aa, sarı bir şey gördüm orada. Onun görevi galiba. Şimdi bak bunu da bitiriyoruz, tamam mı? Bunu da bitirdik mi? Hemen inşallah totemi şey yoktur ya. Noed'i yoktur bu arada. Umarım yoktur yani Noed'i. Hemen eli iyileştirelim abi hızlı bir şekilde. Güzel. Harika oldu. Çok iyi oldu. Bakalım neler olacak şimdi. Şu kapıları açalım be. Allah buraya geliyor galiba. Arkadaşlar arkadaşlar açın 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 açın. Hop. Kaydım. Allah vuramadın seni, Allah kahretmesin. Arkadaşlar açın o kapıyı. Açın o kapıyı. O kapıyı açan var mı? Aha aç. Bir dakika başka. Oo, birisi başka birisine sal. Onda da ani depar mı vardı? Seni Allah kahretmesin. Onda da ani depar varmış abi. <laughs> Bir yandan da beni kesiyor galiba. Bir dakika bir dakika, geldim geldim geldim. Dur Cüneyt Baba bloklasın, bekle. Bloklayayım bloklayayım. Arkadaşlar bir... Aha bana mı dönüyor lan? Bana dönüyor galiba. Kurşun ata ata biter. Beni öldüremezsin ki kanka. Ben ölümsüzüm oğlum. Hop kayboldum. Arkadaşlar gelin de. Oğlum her çağrına da gitmeyin yani şimdi böyle. Sizi böyle her çağrına giderseniz üzerler. O kapıyı da açmışlar yalnız. Arkadaşlar gelin. Gelin buradan çıkın. Blokluyorum sizi, gelin. Gelin gelin gelin.
Gelin gelin gelin. Ben ölümsüzüm, ölümsüzüm arkadaşlar. Merak etmeyin. Sen de gel, sen de gel. Bak beni korumaya çalışıyor bak. Hop. Ölümsüzüm oğlum, Cüneyt Baba ölmez. Cüneyt Baba yıkılmaz. Yıkılmayız, ölümsüzüz biz, hadi görüşürüz. <laughs> Adam vuruyor vuruyor. Ölmüyoruz, vuruyor vuruyor ölmüyoruz.
Belki ölüm asla yıkılmam.
Güzel. Aha bizi tanıdı birisi. Bir dakika, Yavuz diyor. Bu arada 32K puan yapmışız. 32.000 kan puanı. Vay be. Ve tedavi merkezindeyiz arkadaşlar. Larry Ruh Sağlığı Enstitüsü. Son anda kırmızı şırınga koyacaktım İlk yardım çantasına ama. Bir dakika, bu bizi gördü galiba ya. Eyvah, beni mi gördü? Galiba bizi gördü sanırım. Oo. Çok kötü sıkıştım lan orada. Fiu. Buradan fırlarız abi. Fırlarız. Nereye gittim acaba ben? Sanırım kayboldum ha. Sanırım kayboldum ama. Sen beni yine de bulacak mısın? Bulamadı, bulamadı. Atlattık oradan. Buraya geliyor bu arada. Elemanın base yemesi çok kötü oldu ya, biliyor musun? Berbat oldu arkadaşlar. Basement yemesi. Kurtarmaya gidiyorum ben oraya onu. Bakalım inşallah. Bir dakika. Ne yapıyor? Başka birisini mi kovalıyor? Anlayamadım. Campliyor musun? Spirit'te camp keyfi diyorsun kardeşime. O da güzelmiş. Eğlenceli mi bari Spirit'te keyfi yapmak, camp yapmak? Herhalde eğlenceli ki yapıyorsun yani, değil mi? Benimki de soru. Dur dur dur. Ona blok atmam lazım arkadaşlar. Ona nasıl blok atacağız biliyor musun? Böyle. Oo, neyle gitti lan o? Bak kafa karıştıralım. Aldık mı? Ya tamam, yerine it aldığımıza göre sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Onu kovalamaya devam edecek büyük ihtimalle. Beni de kovalayabilir. Neyse. Güzel güzel. Şöyle bir kanlı kasap olması biraz sıkıntı oldu. Bu arada totemi bulmazsak biraz işimiz zor arkadaşlar ya. Totemi kesin bulmamız gerekiyor. Hadi. Ah be. Üzdü. Gerçekten üzdü. Şimdi bunun peşlerinden koşsam. Spirit gitme. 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 Ona da yapıştır bir tane abi. Spirit ya. Kaçınmıyor ki köpkeden. Hadi be, yalnız var ya. Yalnız var ya, şey de yapmışız ha. Bir dakika. Yine hit alamadık. Beni biraz üzdü açıkçası. Hit alamamamız biraz üzdü beni. Şöyle şöyle uzarım abi ben. Beni bulamaz o. Güzel, totemi kırıldı en azından. Şimdi işin kötü tarafı bende şey yok biliyor musun? Sayılı günüm yok hani, şimdi kurtaracağım bunu ama sayılı günü yok. Peki bunu kurtarıp ha güzel güzel güzel. İki kere hit alırız diyecektim ama. Kardeşim o anahtar varmış bu serseride. Vay serseri, vay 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 vay. Kankam gel gel gel, o tünellemeyecek seni, gel. Gel gel gel, sabit dur. O kendi medkitle falan heal basıyor galiba şu an. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tekrar totosuna dokunmak istiyorum. Allah yine yapıştırdı.
Hit atması lazım bir tane daha. Güzel, bir tane daha hit attı. Hit attı, acaba bana mı gelecek ya? Onu çok merak ediyorum şu an. Güzel, fullendik. Harikayız abi, harikayız. Şu an çok iyi gidiyor her şey. Bir jeneratör yapmamız lazım sadece. Ama buna gelmemesi abi. Ona şey yapmaması lazım ya. Bir dakika. Ona gitmemesi gerekiyor biliyor musun? Kesinlikle. Ah be. Nerede o? Nerede nerede nerede? Onun ölmemesi lazım abi. Hay Allah kahretmesin. Öldü be. Öldü ve gerçekten üzdü bu. Vuramadı vuramadı vuramadı. Vuramadı. Vuramadı vuramadı. Hay Allah be. Üzdü baba. Gerçekten çok üzdü şu an bu beni. Bu beni gerçekten şu an çok üzdü. Bu da totem temizliyor. Abi hala kimse jeneratörü yapmıyor. Bak hala totem motem temizliyor. Oğlum birisi şu jeneratörlere. Bu arada geliyor olabilir arkadaşlar. Aradaki mesafeyi azaltmayalım. Aynen bak geliyor. Biliyorum abi, gelecek o. O serseri buraya gelecek. O serseri bugün buraya gelecek yani. Hop. Şöyle bir fake atsam yer mi acaba? Vallahi yedi gibi. Arkadaşlar yapın jene. Yapın jene, bu iş bende. Bunu yapma işte be. Bunu yapma be. Bunu yapma abi. Çok kötü oldu bu ya. Bu gerçekten şu an outplay olduk yani. Bütün yaptığımız avantajın her şeyin anlamı yok abi. Aslında adamda anahtar vardı biliyor musunuz? Yani kaçabilir miyiz? Kaçabiliriz. Adamda anahtar vardı ama o adamı bulmamız gerekiyor öncelikle. Aha bulduk bu galiba, bulduk. Ulan var ya. Şanslıyız ya, yemin ediyorum şanslıyız. GG. Abi düz oynuyorum bak. MMR o kadar dengesiz ki. Düz oynuyorum, adam mind game yapıyor. Mind game yapar diye fake atıyorum, düz oynuyor. Gerçekten böyle her oyun insanın dengesini değiştiriyor yani, anladınız mı? Siz oyun stilinizi bile etkiliyor. Çünkü MMR şu an o kadar kötü bir durumda ki. Gerçekten Dwight da bizi çıkardı. Harbi helal olsun kardeşim. Bakalım anne kız yüzüğü almış, tesbih bile. Üzgün şu an gayet. Gayet üzgün şu an. Milk ise bu arada yayıncıymış. Orada kötü yakalandık ama neyse, biraz en azından yüreklilik biraz da orada tuttu. İkisi de rank 1'miş bu arada. Güzeldi arkadaşlar. Devam edeceğiz. Direnç de almış bak. Son anda anahtarın gücü artık güncellemeyle son kişi kalmadan kapak oluşmayacak ya. Millet envanterindeki anahtarları bu şekilde boşaltıyor. Devam edeceğiz DBD videolarına. Eğer video hoşunuza gittiyse de bir saniye izleyerek videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.